Günaydınlar. Birazcık kestirmeden atladık yolu. O da dönüyor sanırım. Bugün geçen seferki gibi yine motorun üzerinde uğraşmaya gidiyorum. Henüz Uludağ'a çıkmadığım için bazı yenilikler ve bakımlar yapılması lazım. Aslında kafamda olan şeylerin başında zinciri değiştirmek geliyordu. Fakat zincir kargodan gelmedi. Kargocuların yeniden burayı boşluk bırakıyorum, siz istediğiniz gibi doldurun. Yani gelmedi kargomuz, öyle söyleyelim. Ben de gidip alamıyorum bu sefer. Şimdi gideceğim. Onun haricinde işte led far takmayı düşünüyorum. Alarm sistemini takmayı düşünüyorum. Bir de amortisörleri birazcık ayarlayıp belki sele yüksekliğini 93 santimden birazcık aşağıya çekmeyi düşünüyorum. Bunları yapabilirsem bugünlük benim için yeterince iyi olacak. Zincirde başka bir gün takarım. Diğer düşündüğüm aksesuarlar için de arkadaşları başka bir gün rahatsız ederim diyorum. Bu videoları ne zaman düzenledim, siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Uludağ'a çıktık mı biz henüz bilmiyorum ama niyetim bu şekilde. Şimdi ben yeni tanışacağım bu arkadaşla birlikte birazcık motorun üzerinde uğraşmaya gidiyorum. Kendisinin garajı varmış. Tam istediğim türden bir arkadaş kendisi. Tıpkı teknesi olan arkadaş gibi. Bu da garajı olan arkadaş da motosiklet için çok ideal bence. Şimdi birazcık motor üzerinde uğraşmaya gidiyoruz. Beraber bir şeyler yapacağız. Ardından günü sonlandırırız diye düşünüyorum. Oradan bir şeyler anlatırım muhakkak motorun başında ilgilenirken. Lafı uzatmayayım. Ben Görükle'ye doğru yola gideyim. Size de iyi seyirler. İnşallah ciddi bir yaralanma yoktur. Sanırım otobüs bozulmuş ama çarpışmışlar mı? Onu bilmiyorum. İnşallah yoktur öyle bir şey. Ne kadar saçma bir kavşak burası be. Geldik sanırım.
Ha, ama bunu çekmemem lazım çünkü takip cihazını <laughs> koyuyoruz. Evet. Onu şey yapmam lazım. Farı değiştik. Ben daha önce denemiştim. Bir contası atmış. Onu şey yaptık şimdi. Bu karter koruma geçen şey yaptığımız, arkadaşlarla kendi tasarladığımız zinciri temizleyeceğiz. Bu şeyde şarjda bir temassızlık var. Onu düzelteceğiz. Öyle uğraşıyoruz şimdi. Bu da ustamız diyelim. Kendisi yarışıyor, rallici Erhan. Şurada benim çok sevdiğim Tenere'den var, onda da bir tane. Dışarıda da bir düğün.
Tamam, tamam. Evet.
Yazdır. Öf, ne çalıştık be. Akşam oldu. Erhan sağ olsun bayağı bir şeye yardımcı oldu. Şimdi isterseniz kısaca neler yaptığımızdan bahsedeyim. Zaten hava da kararmış. Sonrasında evime doğru gideyim. Yani nereden başlasam bilmiyorum. Önce öne led far taktık. Görüyorsunuz bayağı işler değişti. Gecem gündüzüm değişti yani. Ben bu led farı bayağı seviyorum. Bu motora da taktım o yüzden. Onun sonrasında takip sistemini takmaya çalıştık. O çok uzun süre bizi oyaladı. Çünkü takip sisteminin blokajını ve alarmını monte etmek, o elektrik tesisatını çekmek biraz yorucu oldu açıkçası. Onda da istediğimiz bir sonucu alıp, daha doğrusu bazı yerde pes etmesini bilip sonlandırdık. Artık çok yorulduk. Haricinde bu TripMate açılıp kapanıyordu ben motor sürerken. Onun sebebinin güç bağlantısıyla alakası olduğunu düşündük ve güç bağlantı kablolarını kontrol ettik. Bir yerde küçük bir açılma olduğunu gördük. Onları güzel tesisatlandırdık. Benim yaptığımın çok çok daha iyi bir tesisatı çekildi oraya. O da bayağı güzel oldu yani. Hani süper oldu diyeyim daha doğrusu. Hatta mavi mavi koruma kabloları falan çektik. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Başka ne yaptık? Benim şuradaki daha önceki videolarda belki fark etmişsinizdir. Şu alttaki somunların altı yalama yapmıştı. Ben onu birazcık yedirmiştim onun şeyini, yolunu. Onu yeniledik.
Kılavuz geçtik. Onu yeniledik. Bir iki tane daha vida yuvası yalama yapmıştı. Onlara yeni yuva açtık. Zinciri gerdirdik en son. Daha ne yaptık? Daha turuncudan bir ara sıkıldığımızda amortisörü arkadan 1,5 santim kadar indirdik. Motorun birazcık dinamiği değişti o yüzden. Yani bayağı bir şey yaptık. Bunları isterseniz daha sonra tekrar böyle üzerinden geçer anlatırım. Ama bugün yani şu an saat kaç? 9 herhalde 12 birden beri çalışıyoruz. Küçük bir mola verdik. Erhan çok yoruldu sağ olsun. Yani bayağı emek harcadı. Sayesinde istediğim her şeyi yaptık. Hatta zinciri de yenileyecektim. Fakat yine kargocular sağ olsun zinciri yenileyemedik. Neyse ben burası Özlüce miydi, Görükle miydi, neydi, buradan bir şekilde sıyrılıp eve doğru gideyim artık. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.